ويولوهم ومن يتولى يعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Abdülkadir Geylani Hazretleri, Kaddesallahu sırrah. Çocuk daha, çocuk daha, daha çocuk. Anasından müsaade istedi hani ilim tahsili için. Anası da müsaade etti ona. Bir altın kısası var biliyorsunuz böyle. Diktiler bir tarafına böyle ve altın. Hani para pul kullanırsın. Tabii gizli, tabii kıymetli olduğu için gizledi annesi. Yolda eşkıyalar çevirdi bunları. Eşkıyaların reisi sordu, dedi senin üzerinde bir şey var mı? Bu yalan söylemeyecek ya. Daha çocuk ama ne yapacak? Ya benim üzerimde misal yani hatırlamıyorum 40 altın diyelim. Benim üzerimde 40 altın var dedi. Hani insan saklar değil mi? 40 altın var dedi. <laughs> Ne diyorsun sen çocuk dedi ya, 40 altın. İnanmıyorsan bak dedi orada dedi işte falanca yerde şurada dedi. Eşkıyaların reisi tövbe etti. Da bu bacak kadar çocuk ne yaptı? Dürüst oldu, yalan söylemedi, bana yakışıyor mu dedi. E sen şimdi bunları okudukça, bunlar senin hayatına böyle işledikçe bu sefer sen de ne yapıyorsun? Biraz daha toparlanıyorsun. Bunları duymazsan neleri duyuyorsun biliyor musun? Kim kimi nasıl dolandırmış? Kim kısa yoldan nasıl köşeyi dönmüş? Kim 3 liralık malı 33 liraya nasıl başkasına kakalamış, affedersiniz. Bunları duyuyorsun, bunları duya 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 diyor, bunlar normalleşiyor sana artık. Bunlar normalleşiyor sana. Herkes ekmeğinin peşinde diyor herkes, değil mi? Kimse ekmek peşinde değil. Herkes yatkat peşinde. Ekmeğe kimse tenezzül etmez. Ekmek dediğin nedir? Bir çorba parası. Ne çorba parası kardeşim? <laughs> Çorba parasına çalışan mı var? Çorba parasına uğraşan mı var? Ama ne oluyor? Bunlar böyle. Bunlar konuşulduğu için bunlar yerleşiyor böyle.